Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life World ev turu yapacağız. Evet arkadaşlar, benim evim girerken sizlere bir şey. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın. Bu videoya eğer elli bin like gelirse bunun yenisini çekeceğim ama onda e, buradaki gizli yerleri göstereceğim. Tamam mı? Ama ilk öncelikle görmek istiyorsanız beş bin like, like ve abone. Pardon arkadaşlar, like ve abone. Şimdi arkadaşlar girişinde böyle bir kapılı yer var. Böyle bazen arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum. Ee, sonra kardeşlerime böyle oyun yeri var. Asansörüm var. Sonra böyle mutfak, mutfak var. Ee, arkadaşlar benim iki kardeşim var ama burada üç tane koymuşum, neyse. Böyle çok güzel bir koltuk var. Böyle annemle kahve falan içerken böyle küçük bir yerim var. Sonra böyle banyom, e, şampuanlarım, tuvalet var. Ve ufak bir makyaj odası var. Şimdi hemen üst kata çıkalım. Evet arkadaşlar, bir de like atarsanız eğer bunu yedi bin like gelirse arttırıyorum. Ee, sizlerle birlikte yeni bir ev yapacağız. Bir tane yeni karakter yapacağım. Ama onun için ne yapıyorduk? Like atıp abone oluyorduk. Şimdi arkadaşlar üst katı gösterdikten sonra karakterlerimi göstereceğim. Karakterleri gösterdikten sonra oyun oynarız. Şimdi burada havuzum var. İçinde birkaç tane böyle şişme yer var. Sonra böyle oyun oynama yeri var. Spor salonu. Böyle yine asansör. Yine aynı koltuktan bir tane de böyle bir koltuk. Yine koltuk. Arkadaşlar burası benim odam. Abimin odası ee, şey annemin ve babamın yatak odası. Arkadaşlar benim kardeşim yok. Çünkü onun odası yok. Odasını yapmayı unuttum. <laughs> Hemen iki kardeşim olduğu için şu iki, altı iki tane yatak koyacağım. Onları da hatta sizlerle birlikte koyalım. Zaten hemen yatak yerindeyim için hemen seçelim. Şimdi bir tanesi kız, bir tanesi erkek. Şu kız için, bir tane de erkek için alalım.
Erkek için de şu olsun. Evet. Böyle iki tane de yatak koyduk. Burada da kardeşlerim yatacak. Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir şey göstereceğim. Orayı da yanlış yapmışım. Ee, arkadaşlar like atarsanız e, P K X D'de e, P K X D'de video çekeceğim. Videoda böyle gizli hediye yerleri var. Onları göstereceğim. Yani böyle e, parasız böyle hediye yeri var. Böyle bedava hediye. Size para veriyor. <laughs> Şimdi burada bir yanlış var demiştim. Hemen düzeltiyorum. Ve karakterlerimi göstereceğim. Ee, dur yanlış yaptım. Sakın kapanma. Keşke. Evet, şurada üç tane vardı. İkiye çevirdim çünkü. Şimdi heh, dediğim gibi karakterleri çıkartacağım. Ee, belli oldu bence, belli. Arkadaşlar ee, ben Doğa. Bu benim karakterim. Bu annemin karakteri. Babamın karakteri. Abimin karakteri. Karakteri. Arkadaşlar e, benim iki tane kardeşim var ama onları onlar gözükmemiş. Neden gözükmemiş? Durun gö Arkadaşlar bakın e, yani şey karakter yapma yerinde var da gerçek hayatta yok. Bakayım bir. Çıkmamış mı? Bakalım bir. Bu arada şöyle bir oyuncak yaptım da onu öyle bırakayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar eğer like atıp abone olursanız burada sizler birkaç bir şey daha yapacağız. Bakın arkadaşlar, burada iki tane kardeşim var. Acaba bir şey, bir şey mi eklesem? Çıkartsam. Arkadaşlar neden gelmiyor? Ee, şunu yapayım. Bir daha yapayım. İnşallah şimdi gelir. Dur, burada değil. İşte böyle bir şey yapınca gelir diye düşünüyorum. İnşallah gelir. Yani. Neredeydi? Şu şehir şapka yerinde. Benim de kafa gitti ya. Çok ağırlık gelince. <laughs> İnşallah olur ya. Bunu da başka bir şey takıp. Ha. Şimdi hemen gidelim. Ama kardeşlerimin adının birisi adı Duru. Yani şu kız onun adı Duru. Duru. Diğerinin adı da neydi? <laughs> İnsan kendi kardeşin adını unutmuş. Neydi ya? Hmm.
Mehmet pardon. Mehmet. <laughs> Unuttum ya bir an. Böyle ev konuları geldi, P K X'e geldi. Her şey karıştı. Kafamda her şey dönüyor böyle. <laughs> Şimdi hemen inşallah gelmiştir. Gelmediyse karakterleri sileceğim. Ee, bekliyoruz. Arkadaşlar böyle e, e, böyle beklemesi birazcık uzun sürüyor ama insan alışıyor artık yap, yaptığı için çok. Bu <laughs> ya ne zaman açılıyor? Bekliyorum bekliyorum açılmıyor. Arkadaşlar e, size bir şey daha diyeceğim. Eğer like atıp abone olursanız Brookhaven videosu çekeceğim. Ya Brookhaven yani Roblox. Brookhaven diyeyim. Roblox'taki Brookhaven var ya. Onu diyorum işte. Oradan video çekeceğim. Evet arkadaşlar like atıp abone olursanız e, Roblox'ta başka video yani başka oyunlarla karşınıza gelebilirim. Ama onlar için like. Arkadaşlar ben maksat bu videoya elli milyon milyon çok oldu. elli bin gelsin, hep hepsini yapacağım. Hadi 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 like'larınızı istiyorum. Ne zaman kaydedilecek? Heh, kaydedilecek. Aa, aa, kız yok. Arkadaşlar kız yok. Kız yok. Kız yok. Arkadaşlar kız yok. Neyse arkadaşlar onu orada gördünüz. Diğer kardeşim de o. Artık kardeşim olmayacak. Sileceğim. Çünkü gelmiyor. Neyse kardeşim olmayacak. Benim evde rahat olacak. O zaman şu kardeşler de olmasın. Eğer gel kardeşleri silmeyeceğim de diğer kızı da çıkartmaya çalışacağım. O zaman like'larınızı elli bin like'ınızı bekliyorum. Like atıp abone olursanız Toca Life World ee, bir gün vlogunu çekeceğim. Bu ev vloguydu. Haydi o zaman görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Kapama. <laughs>